Ya şey diyeceğim. Burası biraz pahalıya patlayacak. Şey yapsak olur mu? Sen önümüzdeki ay faturayı bana yollasan. Çünkü bu ara taşınma falan denk geldi.
Orasını düşünme, sigortam var.
Oh. Ay çok sevindim. Yoksa vallahi ayvayı yemiştim, ne yalan söyleyeyim.
Gerçekten sana ödeteceğimi düşündün mü?
E ama benim suçum.
Olsun. Ben şikayetçi değilim.
Hakikaten mi? Arabanı yamulttum. Kolunu çatlattım. Kafanda pansuman, evdekilere yalan söyledim. Daha sayayım mı?
Olsun. Yani sohbet ediyoruz işte. Fena mı? Benim öyle çok vaktim olmuyor da muhabbete falan.
Öyle diyorsan. İyi.
Ah.
Ay ne oldu? İyi misin? Hemşireyi çağırayım mı? Söyle ne yapayım?
Hiç bilmiyordum biliyor musun? Hasta olmak güzelmiş.
Aşk olsun ya. Ödümü patlattın. Ben de bir şey oldu sandım. <laughs> Allah Allah. Niye ikide bir gülüp duruyorsun? Ne oluyor? Deli mi ne?
İlk defa güldüğüm için fırça yiyorum. Genelde tam tersi olur. Asık suratlısın derler.
Durup dururken gülmek normal mi?
Durup dururken değildir belki.
Neden gülüyorsun? O zaman söyle.
Bilmiyorum. İçimden geliyor. Bir şey merak ediyorum.
Neyi?
Tekrar gördüğünde ona ne diyeceksin? Pes etmeyecek çünkü. Soracak. Bu sefer hayır diyebilecek misin? Ayrılacaksın değil mi?
Esra. İnci. Gel. Uygar.
Şükür iyisin.
Yemin ederim benim haberim yok.
Çok korktum seni hastanede görünce bir şey oldu sandım. İyisin değil mi? Bu kim?
Biz kaza yaptık. Daha doğrusu ben arabasına çarpacakken beyefendi direksiyonu kırınca... Neyse. Beyefendi benim yüzümden burada.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
E tamam. Madem bir şeyin yok, niye hala buradasın?
Dedim ya, kaza yaptık. Telaşlandım bir şey oldu diye buraya getirdim.
Yani bir şey olmamış gibi duruyor. Tamam. İyi yapmışsın. Senin sabah erken işin yok muydu?
Var. Daha bunları dışarıda konuşalım.
Bana inat mı yapıyorsun?
Ne alakası var?
Bu saatte tanımadığın adamın yanında ne işin var? Sana mı kaldı?
Ayıp oluyor, gel dışarı gel.
Bu kız benim nişanlım. Burada durduysa iyi niyetinden durdu. Aklına başka bir şey gelmesin. Geçmiş olsun.